Arkadaşlar hepinize
Senin okuduğun mektebin
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Doğan. Eğer beni oyundan tanıyorsanız büyük ihtimal ismimi Mert olarak biliyorsunuz ama hani ben ismimi başta söylemek istemiyordum kimseye. Artık gerçek ismimi kullanacağım. Bu videoda çekmemin amacı artık hani YouTube kanalı açmak istiyorum. Çekilişler yapacağım. Çeşitli komik videolar yapacağım. İşte birlikte eğleniriz. Amacım bu şimdilik. Bunun için de hani kanalın açılmasına özel küçük bir çekiliş yapmak istedim. Bu çekilişte hemen böyle gireyim hemen art blokumuza. Art neydi artık lan o? Ne o? Artbook'muş. Özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Dur. Evet, nerede lan bu? Bir dakika. Evet, şuradan hemen benime gireyim. Şunu gizledim. Az sonra açacağım. Çünkü daha hani önceden hazırladım ki şey yapayım. Hani vereyim. Hani daha hani önceden hazırladım ki işte hani daha sonra çok uğraşmayayım, hemen açayım hemen şuradan özeli, siz de hemen erişin diye. Hem şunları veriyorum. Ayrıyetten bir de VIP tiketim var. Onu da vereceğim. Hemen size şöyle göstereyim abi, inanmayanlar için. Çünkü inanmayanlar olacak. Onları biliyorum. Mesela şöyle hemen hediye gönderdiğim. Şöyle VIP hediyeler. <coughs> Bakın burada bir haftalık VIP var. Çekilişte bunları vereceğim abi. Kanala abone olun, videoyu beğenin ve hani yorumların nickinizi bırakmanız yeterli. Zaten katılımcı çok az olacağı için yani size çıkma ihtimali çok daha yüksek. Yani bilin istedim. Yani bu videoluk bu kadar. Sadece küçük bir duyuru videosuydu. İleride çok güzel videolar yapacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.